Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Yeni bir uzun videoyla karşınızdayım. Bu videoda Human Fall Flat oynuyoruz. İlk başta şaşırabilirsiniz, bunlar ne falan diye, nasıl telefondan oynuyorsun diye sorabilirsiniz. Ben Android kullanıyorum. iPhone'lara ve iPad'lere gelmemiş olabilir ama ben Android kullanıyorum. Android'lerde 42 liraya geldi oyun. Ve ben şu an şimdi oynuyorum rahat rahat. Şimdi hemen bu bölümü yapalım. Ben bu bölümü daha önce PlayStation'dan yapmıştım. PlayStation'da da var bizim. Şöyle alamadım. Heh, tuttum. Dur şöyle tutayım. Heh. Şimdi çekiyoruz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, dur şöyle yapayım. Şimdi gördüğünüz gibi şu tarafta bir tane boşluk var. Şurada bir tane blok var. Biz bunu oraya kadar çekeceğiz. Sonra olacak. Eğer indiren olursa beraber oynarız. Yani bir şekilde hallederiz, oynarız. Takipçilerimi kırmam, tabii ki de oynarım. Kaydediliyor dedi. Tamam, geldik buraya. Şimdi de amacımız yine aynı şekilde yapacağız. Şöyle. Bu şeylerden birini tutmamız lazım. Düş. Okey. Çok iyi. Geldi bu şimdi. Ne işimize yarayacak? Num, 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 num. Düşünelim biraz. O bir işimize yaramayacak şimdilik galiba. Ben şimdilik onunla uğraşmayayım. <coughs> Allah. Allah'ım. Tuttum. Çık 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 çık. Bırak şimdi. Bıraktım. Kapı açılmadı tabii ki de. Ne bekleriz ki? Dur bakayım. Banana. Oha. Banana. Oha, şaşkınlık. Çekiyorum arkadaşlar. Çok kaslıyım değil mi? Tek kolla çekiyorum. Çek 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 çek. Oha, içi görünüyor. İçi bomboşmuş. Bu nasıl varil oğlum? İçi bomboş.
Tuttum. Tuttum. Çek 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 çek. Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Benim bunun önünden geçmeyeyim lan. Cıpla cıpla bir yandan da cıplıyorum. Ya olmuyor. Neyse başka bir oyun açalım. Bu zormuş. Ana menüden dedim. Bir de oyunun şöyle bir şeyi var. Oyun Türkçe. Bir de hazır ana ekrana gelmişken bir de karakterimizi de yapalım. Daha yeni indirdim ben de çünkü. Modeli seç. Kopya. XA Tuan Tuan. Bak kızlar için güzelmiş bu. Eğer kızsanız oynayacak kişi şunu kullanabilirsiniz. Bir de pardon şu. Bu. Bunu seçebilirim ama seçmişim. Gummy Bear. Gummy Bear. Tamam, bunu mu seçeyim? Yok, Gummy Bear, Gummy Bear. Gummy Bear. Gummy, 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 Gummy Bear. Karakter. Abo bu ne oğlum? Ben gaz maskesi takacağım. Pantolon seçelim. Bir tane güzel bir tane pantolon seçelim. Astronot pantolonu. Dur. Üstünü seç diyelim. Kimyasal koruyucu giysi. Tamam, ben böyle yaptım karakterimi. Çok güzel oldu bence. Karakterimi kaybet dedim, kaydet. Şimdi çıkıyoruz. Evet, karakterimiz çok güzel oldu. Şunu tipe bakalım. Seç seç seç. Seviye seç. Fabrika. Golf. Golf. Golf'ü hiç oynamadım. PlayStation'da ve telefondan da. Hiç oynamadım golf. Zaten golf galiba PlayStation'da hiç yok. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ne oluyor şimdi? Oy, en sevdiğim. Oğlum böyle oyunları var ya, çok severim. Şapa. Bulamadım.
Ama ben bunu sokamam ki. Girsin bakalım, girecek mi? Yarışmacımız Yaşar. Şak. Oğlum PlayStation'da bu bölüm olsa belki bir şekilde <laughs> zorlaya zorlaya atarım da telefondan daha yeni öğreniyorum telefondan. Çok zor oğlum. Aa, top gidiyor, top gidiyor, top gidiyor, top gidiyor. Top gidiyor, top gidiyor. Tut lan. Tut. Vur. Vuramıyor, ayağımla vuracağım. Bırak lan şunu. Ayağımla vuracağım. Messi, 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 Messi. Messi. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Vur, vur, vur. Girdi vallahi. Kazandım. Oha. <laughs> Ne oldu oğlum şimdi? <laughs> Ama eğlenceliymiş. Golfü bir daha yapacağım. Oha, ne vuruyorsun lan çöpke? Çok sinirlendim. Ben artık. Aa, doğru gidiyorum lan. Ay, kaydediliyor. Şak. Oha. 3, 2, 1. Şak. Çok iyiyim ha. Hele hele. Çok iyiyim. Şöyle gidelim. Hoppale. Çiu. Çık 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 çık. Olmadı. Evet, gidiyoruz. Oo, bir daha golf. Golf golf en sevdiğim. Sol çek, sol çek, sol çek. Çek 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 çek. Abo. En başa döndük. Şöyle göremiyorum. Şu an görüyorum. Çek. Çek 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 çek. Oha, ben onu nasıl yapacağım? Çok zor olacak ama olsun. <gasps> Yaptım! Yaptım! Baba pro.
Ben aslında buradan tırmanıp da alıp koyabilirdim. Deliyim biraz aslında. Hileyle hurdayla da olsa yapmış sayılırdım en azından. Gel lan buraya. Düştüm. Hayattayım ama hala. Benim için fark etmez çünkü hayattayım. Lan lan. Oh! Oha sıkıştım. Hocam. Hocam Ahmet uçuyor. Hocam Krat uçuyor. Jalapeno, Cappuccino, Çikibida Callan. Ya ama gidiyor ya. Ben bunu giderken yapamam ki. Ben bunu gelirken yaparım. Geliyor. Çık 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 çık. Çıktım, çıktım. Çıktım. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ne? Bundan biraz daha yok şöyle yapalım. Ben niye öyle yapıyorum ki? Ananı satayım ya. Jalapeno, cappuccino, cici bici hallan. Ebicibi, ebici, ebici, bici, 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 bici. Arkadaşlar abone olun ne olur arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim iki kişi bana abonelikten çıkmış. Allah kimse onların belasını versin. Gerçi ben dedim diye Allah neden onlara bela versin ki? Bela vermek ne onu da bilmiyorum. Ben 3 yaşında bir bebelakım. Oha golf. En sevdiğim. En sevdiğim. En sevdiğim. En sevdiğim. Oha lan ben orayı nasıl atlayayım? Bismillahirrahmanirrahim. Yaşa! Ay tutunuyordum az kalsın. Tutunsam çok fena olurdu. Tutunsam çok fena olurdu. Ana. Oo dur çözdüm ben, hallederim şimdi bunu.
Ya ama ya yapamadım çünkü şey oldu. İşte bu. İyiydi. Kolaydı. Jalapeno. Abi sen kimsin? Tırmanma. Oha abi sen kimsin amına? Ebucu, ebucu. Tahta olduğuna göre burada tırmanalım ormanlarına bir şey yapacağız galiba. Şöyle şuraya bir çıkayım. Tamam. Ne bak yapacağım şimdi burada? Dur ben hallederim, tamam. Olmadı. Çözdüm ben ne yapacağımı. Hileye giriyor bu galiba ama. Ben tırmanacağım vallahi. Şunların üzerinden giderek şu önce şu sonra bu sonra da şu. Tırmanarak gideceğim. Ama bu hileye giriyor mu emin değilim. Hı. Tamam. Okay, okay, okay. Abi hileyi boş ver, ben direkt yapamıyorum ki bunu. Abi bir dakika lan. Burada şey varmış. Gel lan. Çıkamıyorum. Bunu da çıkamıyorum ya. Lan! Geri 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 geri. Geri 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 geri. Geri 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 geri. Tamam tamam tamam. Tamam abim. Yetti. Yok yetmedi. Olmadı. Olmadı.
Tamam. Bakalım. Dur lan. Geri geri geri. Hoppala dur. Hayırdır birader, sen niye bu kadar çok gidiyorsun? Neyse deneyeceğim bir şekilde. Çok zor. Çok zor olacak ama söyleyeyim. Çünkü oradan, özellikle buradan atlamak, yani bu arabadan, bu birinci arabadan ikinci arabaya atlamak çok zor olacak. İkinciden üçüncüye atlamak çok kolay. Lan ne oluyor internet? İnternet! Dağ başında duman varmış. Dağ başında Washington varmış. Çektim. Nişan aldım. Lan aga be. Azıcık daha öne çekmem lazım bunu. Dur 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 dur. Hop. Dur dur dur. Dur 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 dur. Ahem. Evet. Bayağıdır deniyorum burayı. Tamamdır. Şimdi olacak gibi hissediyorum. Nedense. Çünkü bence olacak. Dağ başında duman varmış. İnşallah telif yemem oğlum. Böyle kendi keyfime göre şarkı söylüyorum da. <clears throat> Az beni almam lazım. Oğlum adamlar babamı benden daha iyi tanıyor. Yani adamlar benden babamı daha iyi tanıyor. Yani ben babamı o kadar iyi tanımıyorum. Adamlar daha iyi tanıyor CHP'dekiler. Tamam, bu sefer olacak. Eminim %1 milyon olacak. <clears throat> Olmayacak. Çünkü atlayamadım. Şu atlamaları bir yapabilsem zaten %1 milyon olacak yapabileceğim. Hop. Ya yeter oğlum ya.
Arkadaşlar bu video eğer 500 veya 1000 görüntülenmeye ulaşırsa ve aynı zamanda da 5 like'a ulaşırsa, uzun videolarım aslında o kadar like almıyor da. İşte o kadar like alırsa dur bir dakika. O kadar like alırsa ve görüntülenme alırsa bunun ikinci bölümü gelecek. Yani anlıyorum, takipçilerim bunu sevdi diyorum, bir tane daha çekiyorum. Olmadı. Azıcık geri çekmem lazım. Ya ben niye yarım saattir bununla uğraşıyorum? Ben niye mis gibi oturmaktansa? Daha okuldan yeni geldim, video geliyor. Gelin saat kaç bir bakalım. Dur şuraya çıkayım. Çıkamadım. Neyse dur bakıyorum. Saat 16. Ben kaydı yapmaya 16. O bir dakika bakayım. 16:55. Yani şu an saat 5 diyebiliriz. Ben evden 3'te geldim. 4'te kayıt açtım. İşte. Ben böyle bir adamım. Deliyim ya. Yeter artık. Oyuna söveceğim. Ben bunu çekemedim ki oğlum çünkü. Çık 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 çık. Burayıdır herhalde. Burayı atlarım, tamam, burayı atlarım bence. Artık buraya da atlayayım yani. Geri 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 geri. Lan çıkamıyor lan. Zıplayamıyor salak. Heh, sonunda. Hop bas. Hop böyle çok iyi. Şimdi şöyle. Tamamdır. Çektim onu. Hop. Trink. Ya abi sen şaka yapıyorsun. Abi tam da yapmıştım ya. Bu arada benim bunu yapmam imkansız gibi bir şey. Arabayı çekemiyorum, atlayamıyorum. Bak bura dışı hiçbir yere zıplayarak yapamıyorum. Bura dışı. Bak burayı yapamayacağım şimdi, hop. Bak bak. Ya abi ben yapmadım ya.
Öbür el gidiyor. Tek el kalıyor. Tek elle ben ne yapayım? İkinci eli sokmak da zaten yarım sene istiyor. Soksam da zaten sonra o bana sokuyor. Ya yeter am. Zaten izlemeyeceksiniz abi. Ben neden yapıyorum? Biliyorum abi. Ben neden bu kadar böyle uğraşıyorum, video çekiyorum? Yarım saat kendimi izliyorum. İzlemiyorsunuz zaten. Like atmıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Ben niye bu kadar kendimi zorluyorum ki? Hiç olmazsa video dışı oynarım ya da kanalı kapatırım abi. Vallahi eğer şey böyle giderse, kanal böyle giderse ben kanalı kapatacağım arkadaşlar. Söyleyeyim. 2 kişi abonelikten çıktı. En fazla 2-3 gün video göndermedim. 2 kişi abonelikten çıktı. Yani üzülüyorsunuz böyle arkadaşlar. Yapmayın arkadaşlar, ne olur. Benim de emeğim var burada. Bir sürü edit çıkartıyorum. Her zaman oyun oynamıyorum. Bak şimdiki YouTuber'lara. İmparator YTB, Exo Alperen. Ne yapıyorlar? Edit yapıyorlar mı? Yapmıyorlar. Emek vermiyorlar. Abi tek yaptıkları şey böyle benim yaptığım gibi, şu an yaptığım gibi açıp video kaydını açıp oyun oynamak. Abi bunu ben de yapıyorum. İzliyor musunuz? Hayır. Neden? Neden abi? Bana da abone olun. Benim de o kadar abonem olsun. Daha 100 aboneye ulaşamadım arkadaşlar. Daha 100 aboneye ulaşamadım. Yani. Neyse. Kanalı kapatırım daha iyi. Böyle uğraşacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer abonem bir daha azalırsa veya artarsa bir şey demiyorum. Tamam, sizi seviyorum. Artarsa çok teşekkür ederim ama azalırsa yine bir abonelikten çıkarsa vallahi yani. Tek yapacağınız şey bedava abi. Yapacağınız şey bedava. Resmen İmparator YTB, Exo Alperen'e tüm şeyler abone. Neredeyse tüm Türkiye abone. Erovni'ye bak. Bir şeyler dağıtıyor falan. Bir de bir deneyler yapıyor. Adamın 4.35 milyon, 4.350 milyon abonesi olmuş.
Benim kaç abonem var? Benim kaç abonem var arkadaşlar? Ya evet, benim kaç abonem var şu an? 92. Azıcık destekleyin ya abi. Azıcık destekleyin be abi. 92 abonem var. 94'te 92'ye düştü. Ben abi yani bir şey demiyorum. Vallahi üzülüyorum ya. Çok sinirliyim şu an. Üzgünüm de. Oyuna sinirliyim. Size üzgünüm. Size de sinirliyim aslında. Yani bir daha bu olursa ben artık kanalı kapatmayı düşünüyorum. Bir şey demiyorum. Görüşürüz. Videom bu kadardı. Dediğim gibi. Bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. Yapacağınız şey bedava. 3 saniyenizi ayırarak, 3-5 saniyenizi ayırarak like atıp abone olmak kısacık abi. Tak tak bitti. Yani çok üzgünüm. Tek hayalim benim. Tek hayalim 100.000 abone olmak. Ama ulaşamayacağım hiçbir zaman. Daha 100 abonem bile yok. Daha 1000 abonem bile yok. Hatta 1000'i boş ver, 100 abonem bile yok. Tamam, videom bu kadardı. Görüşürüz.